Selam. Astroloji Atlası'na hoş geldin. Bugün sana astrolojinin en merak edilen alanlarından birini anlatacağım. Kariyer astrolojisi. Yani hangi burç hangi mesleğe daha yatkın, yeteneklerim doğum haritamda yazıyor olabilir mi, ben gerçekten doğru işimi yapıyorum? İşte bugün bu sorulara birlikte cevap arayacağız. Ve evet, astroloji bu konuda harika bir rehber olabilir. Öncelikle şunu netleştirelim. Astrolojide kariyer analizi yapmak sadece burcunla ilgili değildir. Ama burçlar, doğal eğilimlerimizi ve potansiyellerimizi anlamamızda büyük ipuçları verir. Asıl önemli olanlar ise doğum haritasındaki bazı evlerdir. Ama bugün seninle daha genel bir giriş yapacağız. Burç burç hangi mesleklere doğal yatkınlık var, ona bakacağız. Hazırsan başlıyoruz. Koç burcu. Cesur, hızlı, rekabeti seven biri. O hep önde olmak ister. Risk almaktan korkmaz, mücadeleden keyif alır. Bu yüzden onun sahası liderliktir. Girişimcilik, spor, savunma, polislik gibi dinamik alanlarda parlayabilir. Koç için önemli olan, harekette kalmak, yön vermek, önden gitmek. Boğa ise güven arar. İstikrar, konfor, kalite onun için vazgeçilmezdir. Bir işe girdi mi, uzun vadeli düşünür. Finans, moda, emlak, doğa ile ilgili alanlar boğa için birebir. Ayrıca estetik anlayışı sayesinde iç mimarlık ya da güzellik sektörü de ona uygundur. O sağlam adımlarla ama şık yürür. İkizler Burcu. Zeka, iletişim, hareket. O konuşur, anlatır, yazar, çizer. Ve sıkılmamak onun için şart. Medya, gazetecilik, sosyal medya işleri, öğretmenlik ya da çevirmenlik. İletişimin olduğu her yerde ikizler parlar. Değişken yapısıyla birden çok alanda başarılı olabilir. Yengeç, duygularla çalışır. Korur, besler, büyütür. O yüzden mesleklerinde hep bir şefkat vardır. Psikoloji, öğretmenlik, aile danışmanlığı, mutfak sanatları. İnsanla iç içe, kalpten kalbe bağ kurulan işler ona çok iyi gelir. Yengeç için önemli olan, aidiyet ve duygusal tatmin. Aslan sahneyi sever. Parlamayı, görünmeyi, alkış almayı. Kendine güvenir ve bu özgüvenini başkalarına da ilham vermek için kullanır. Oyunculuk, sahne sanatları, yönetim, organizasyon işleri tam ona göredir. Ayrıca çocuklarla çalışmak da kalbine iyi gelir. Aslan, ışığını mesleğine taşır.
Başak düzen ister, sistem sever, detaylara bayılır. Analiz etmek, düzenlemek, iyileştirmek onun doğasında vardır. Sağlık sektörü, muhasebe, veri işleri, editörlük. İşini titizlikle yapan, kusursuzu arayan bir burç. O işinde faydalı olmak ister, işe yaradığını hissetmek ister. Zarafet, denge, estetik. Terazi bunlarla var olur. İkili ilişkiler, adalet, uyum onun alanıdır. Hukuk, moda, iç mimarlık, güzellik sektörü, diplomasi. Yani hem şık hem adil olabileceği alanlar onu besler. Terazi için meslek sadece kazanç değil, görsel ve zihinsel bir uyum meselesidir. Akrep derine iner, araştırır, sorgular. Kolay kolay tatmin olmaz, yüzeysel şeylere de yüz vermez. Psikoterapi, araştırma, kriz yönetimi, dedektiflik gibi alanlarda doğuştan yeteneklidir. Ayrıca şifa ve dönüşüm temalı işlerde ona iyi gelir. Akrep, karanlığı ışıkla dönüştüren kişidir. Yay için bilgi, özgürlük ve keşif ön plandadır. Yerinde durmaz, hep daha fazlasını öğrenmek, görmek ister. Eğitim, yayıncılık, rehberlik, felsefe, uluslararası işler, dünyayı gezerek çalışmak mı? Yay için mükemmel. O ruhu da bavulu da hazır gezginimizdir. Ciddiyet, sorumluluk, hedef. Oğlak hayal kurmaz, plan yapar. Başarı onun için bir sonuç değil, bir yaşam tarzıdır. Mühendislik, devlet işleri, inşaat, yöneticilik, planlama. Uzun vadede sabırla yükselir. Oğlak için iş, kişisel zirvesini inşa etmenin yoludur. Kova sıra dışıdır. Farklı düşünür, kalıpları sevmez. Teknoloji, yazılım, bilim, uzay çalışmaları ya da aktivizm. Topluma katkı sağlayan yenilikçi işler tam ona göredir. Ben buradayım ama alışıldık biri değilim dercesine çalışır. Kova, geleceği bugünden inşa eden kişidir. Balık hayal eder, hisseder, ilham verir. Empatisi yüksektir, sanata ya da şifaya yönelmek ister. Müzik, resim, spiritüel danışmanlık, terapi, yardım kuruluşları. Kalpten gelen işler onu var eder. Balık, başkalarının kalbinde iz bırakmak ister. Şimdi önemli bir not. Sadece Güneş burcun değil, yükselen burcun ve MC noktan yani tepe noktası olarak bilinen faktörde kariyer yönünü büyük ölçüde etkiler, yani doğum saatini biliyorsan, bu detaylara da mutlaka bak. Çünkü bazen Koç burcusundur ama yükselenin Başak, tepe noktan Kova'dır. Ve hayat seni bambaşka bir yere taşır.
Peki sen hangi burçsun? Ve şu an yaptığın işle örtüşüyor mu? Yorumlara yaz. Belki bir sonraki videoda sizin doğum haritanıza özel kariyer ipuçları paylaşırız. Unutma! Astroloji sadece karakterimizi değil, yönümüzü de aydınlatır. Astroloji Atlası'na abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.